Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.
Güzel bottan kesmiş. Bunlar galiba şey pre olmuşlar. Eş buna demiş ki kanka C D R bot al. Öğretmiş oyun ondan sonra büyük ihtimalle. Top yaratıklar hızlı kesiyor. Reside dönmek lazım da bu değil de.
Will not turn back.
Hmm.
I will be heard.
iki kırk beş diyor, geç kaldık. Ama dur ya, alırız ya bence. Smite'larız şunu. Scout'a smite'layalım ya. Dönüşte alırız. Yetişmeyecek. Gereksiz. Hadi. Ölmedi.
Slain.
G G. Mid A D'nin gücü arkadaşlar. Mid A D, mid A D, mid A D. Kadircan'cığım üçüne hayırlı olsun kardeşim, hoş geldin.
Bring down the sun.
Mid A D kardeşim, mid A D. Çık. Tertemiz puşu da aldık. Şuradan da bir golem puşunu alıp base atalım. Herhalde üç dakika diyor. Okey. Nashor mu alsaydık iki tane? Aleykümselam Erkan'cığım. Arek vura vura kesiyor, fark ettiniz mi? Chat.
No more lies.
Sonra Berserker botu almış, her yere çok rahat yetişir şimdi.
Killing spree.
Dön ya G G. Ben altı olacağım şimdi.
Embrace the night.
Bu full win inşallah ya, hadi bakalım. İyi gidiyorsun. Ne? Bunu kim aldı lan? Köpeğe bak, nereye girdin lan bunu sen?
My eyes are open.
Köpeğe bak. Ne zaman girmiş almış lan bunu? Neye bak lan? Burada var.
Oy sen nesin böyle ya?
Chosen alchemy.
Ezik.
Not
Ezik ezik. Kesti şu an chat. Top lane'i adam ettik. Mid'i adam ettik. Sıra botta. Oy her win kokuyor. Fena win kokuyor chat. Bir kill verdik, o da galiba top lane aynen. Az önce ölmüştü birebir de. Bunu keep. Gank'te ölmedi. Birebir de öldü ya. Acele etti, birebir de öldü direkt.
An ally has been slain.
<laughs> Ezik oğlum bu adam ya. Güzel kudurtuyorum insanlar. Hoşuma gidiyor. Çıldırıyorlar. yirmi yedi yaşında her şampiyon oynayarak master'a çıkıyor. Neden? Neden? Ne? Takip ettiğim abim tek şampiyon oynuyor. dokuz yüz maç üç elmas iki stack. Hayır. Hemen bir şey yazmalıyım. Kata yatalak oldu ya. sıfır üç oynuyor. Yani her şeyin ipini koydum. Böyleler ya bütün gün büyük ihtimalle. Normalde bir insan neden YouTube'da eğlence içerikli videoya gelip siz burada video çekiyor, siz orada izliyor. Yani kanalda bin beş yüz maçta master olmuş.
Shut down.
Nasıl gerizekalı oğlum millet ya. Tın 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 tın. Onu keser ya Arel ya.
They would not listen. Unstoppable. The moon also rises. Double kill.
Biliyorduk haş. Benim golem niye alıyor iş?
Embrace the
Yazayım bir ya.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Bait vereceğim. Free bait atıyor. Çocuk mal ya chat. Furkancım ee, ne giriyorsun üç beş? Şöyle Furkancım, M R'ın e, yükselmesi lazım. Öyle olan bir üst elo çıkarsan diğer son o üst öyle bir daha çıkabiliyorsun. Öyle bir denge var oyunda. Ben tarayıcı almayı unutuyorum ha her base attım, biliyor musunuz?
Sinza oyundan mı çıkmış? Sinza oyundan çıkmış. <laughs> Aa, hiç gireceğim yoktu da oyundan çıkmış. Hmm. Hadi open verin ya. Dilenmeyin. Hadi. Dilenme, open ver hadi. Dedim boşa dileniyor abi, zaman kaybı. Yatak olanlar lane'lerde her yerden. Baksana koşup koşup ölüyorlar. Kedanize yazık oğlum. Kalın bitirsin baba oyunu. Yok ettik ya. Yok ediyoruz chat. Bilen adamlar geldi. Bak bak dokuz sıfır beş niye adamlar biliyor. Takip ediyor. Yapacağım her şeyi görüyorlar. Bak Tarık Freewin aldı mesela. bir bir yedi bir iki yedi oynadı. Freewin aldı köpek. Geçen bize lose attı oyunu. Şimdi Freewin aldı sayemde. Ah, demek ki iyi oynamıyorsunuz Furkancığım. İyi oynamanız lazım ki atlayasınız. Ah, bak M R bilgisini ben videoda veririm. Yine vereyim. Eğer be-, belli bir liginiz varsa elmassanız Master'a çıkamazsınız. Çünkü oyun sizi elmas olarak görüyor. Çıkmanız için çok fazla maç atıp çok az puan ala ala çok puan gide çıkmanız lazım. Mesela ben bir hesap satın almıştım. yüzde kırk win rate'i vardı hesabın. Tamam mı? Ee, dedim ki hesap changer yapayım sezon bitmeden. Bana elmas birde on üç puan verdi. yirmi beş puan gitti hesaptan. Böyle s**tir oldum, anladın mı? Ve o hesabı G M yaptım. Ama o kadar zor ki kasması hesabı yani. Full Evelynn spamlemiştim böyle kasmak için, düşünün.